Niye? Dükkan şartları uygun değil. Yani kırk senedir uygunmuş da şimdi mi uygun değil? Israr edeceğiz. Biz geleceğiz. Öyle bürokratların e, keyfine hareket edemeyiz yani. Bunlar kötü niyetli kişileri caydıracak tedbirler değil. Neydi amacımız? Sektör disiplini olsun, yalan yanlış yapmasın. Emlakçılara zaten yapmamışlar. Otogalericilerine yapmamışlar. Kuyumcuya niye gelince böyle bir şey? Yarım kilo altın ne var diyor, iki yüz yirmi beş bin lira tutuyor diyor. Kardeşim sen emekli olsan iki yüz bin lira alacak mısın sen? Bunu talep eden Ankara Kuyumcular Odası olarak ben talep ettim. Çilingir, demirci, sobacı, oto tamircisi, siz kuyumcular diyor bu gruptasınız. E diyor ki kamera koyun otuz gün izleyelim. Ya on günlük zaten televizyonlarda ve gazetelerde gördüğünüz kuyumcu dolandırmaları, kuyumcu hırsızlıkları kuyumcuların kamerasında yakalanıyor. Esnafımız e, meslek odalarına, temsilcilerine güvensinler. İnanın biz elimizden geleni yapıyoruz. Onlar da bizi izlemeye devam etsinler. Sizi de izlesinler.
Kuyumculuğun yeni sesi Kuyum Haber'den herkese merhaba. Kuyumculuk sektörüyle ilgili çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ticaret Bakanlığı yeni bir yönetmelik taslağı üzerinde çalışıyordu. Kuyumcular Odası başkanlarımız, üç başkanımız Ankara'ya gitti ve Ticaret Bakanlığı'nda önemli görüşmeler yaptı. İç Ticaret Genel Müdürü'yle oturdular ve gelişmeler kapsamında görüşme yaptılar. Peki neler konuşuldu, ne gibi adımlar atıldı, olumlu gelişmeler olduğunu biliyoruz. İşte tüm bu toplantının ayrıntılarını konuşacağız. Ankara Kuyumcular ve Saatçiler Odası Başkanı Sayın Hasan Çavuşculu Başkanımız yayınımızda. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza. Çok sağ olun başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Hemen isterseniz toplantıda neler konuşuldu onu sizden öğrenmek isteriz, duymak isteriz. Nasıl bir toplantı oldu, olumlu adımlar atıldı mı, neler konuşuldu?
Tabii ki biz görüşlerimizi dile getirdik. Üç İzmir, İstanbul ve Ankara olarak. Zaten birlikte de görüş beyan etmiştik. Aşağı yukarı ortak noktalarımız belliydi. Fakat burada e, bakanlığın halen bazen bazı konularda ısrar ettiğini gördük. Buradaki en belirgin örneğini, yani kuyumcunun tarifi var. Kuyumcu işte değerli metal ve madenlerle, gene değerli ve yarı değerli taşlarla imalat yapıp bunları satan kişi diye kuyumcu deniyor. Fakat bu yasada bizim ısrarla söylememize rağmen gene bir kuyumcu adı altında tefecilere, kötü niyetli kişilere fırsat tanınıyor. Nedir bu fırsat? Kuyumcu diyecek, içine yirmi kilo altın varmış gibi dükkana altınları koy, altınmış gibi sarıları koyacak, kaplama altınları koyacak. Kuyumcu dükkanında kuyumcu tabelası olacak ama orada şunu söyleyecek: işte bunlar Altın değildir diye yazacakmış. Ve K D V dahildir gibi bir kağıtla. Kim buna dikkat edebilir? Gelir adam, bakar, kuyumcu içeri girer. İçeride de post cihazları maşallah var. Bunlar kötü niyetli kişileri caydıracak tedbirler değil. Bunlar iyi niyetli yılların kuyumcusu ve kuyumcuları mağdur edecek e, durumlar. Halbuki madem kuyumcu altından e, ve değerli taşlarla, yarı değerli taşlarla ilgili ticaret yapıyorsa, bunun işi de adı da zaten parakende işi ise, parakende kuyumculukta, parakende yasası ise bunu koydurmayacaksın vitrinde satışla ilgili. Ama insanlar imalatta yapabilir, örnek yapabilir, çalışır, tasarım çalışması yapabilir bir atölyede. Bunların e, mutlaka düzeltilmesi lazım. Bir başka hususta kuyumcular denetimlerini bu yetki belgesi gibi belgelerde de hep ticaret il müdürlükleri yetkili, valilikler yetkili. Halbuki sektör temsilcisinin, temsilcilerinin yüzde yüz olması gerekir. Yani işleri açarken de oraya izin verecek merci de bizim önerimiz şuydu. O ilçe ve ildeki o yerin hangi belediyeye aitse, ilçe belediyesi veya büyükşehir belediyesine aitse o cadde veya sokak, belediyeden bir kişi, o ilçe amirliğinden, ilçe müdürlüğünden, emniyetten bir kişi hangi ilçedeyse ve o orada Kuyumcular Odası'nda veya Kuyumcular Derneği'nde bir kişi bulunup ortak karar vermesi lazım. Bu işleri e, kuyumcu olabilir, burada kuyumcu açılabilir diye. İşte dükkan kapatmalar kolay. Üç kere sizi e, yanlış hareketinizden dolayı ticari faaliyetinize son veriyor. Bu kadar kolay olmamalı. Yani evet, ayar milyar konusunda, kötü niyet konusunda sabit, somut şeyler olduktan sonra tamam. Ama bu böyle üç kere veya müşteriyle bunun muhakemesi yapılmadan, kimse olumlu mu olumsuz demeden, bu işte yetkili bilir kişi, kuyumcu olmadan böyle kararlar ticaret müdürlükleri almamalı, olmamalı zaten.
Hı hı.
Diğer arkadaşlarımız da bu. Şimdi e, bu konuda e, biz diğer ildeki arkadaşlarımızla da görüştük bugünkü toplantı sonrası. Ankara'da tekrardan bir görüşme yapıp İç Ticaret Genel Müdürümüzle yeniden bir araya gelmek, o arkadaşların da fikirlerini ifade etmek istiyorlar. yirmi yirmi beş kişi veya on beş kişi bir araya gelelim. Somut, net tavır şeyleri, görüşlerimizi dile getirelim. Bizim amacımız Yetkililere de bunu söyledik. Bizim amacımız kuyumculuk sektörü disiplin olsun derken neydi amacımız? Sektör disiplin olsun, yalan yanlış yapmasın. Tüketici aldatılmasın, devlete karşı da sorumluluğu olsun. Devlete karşı da yanlış yapmasınlar diye. Fakat burada e, bunların hiçbirisi yok. Yani sadece tek taraflı bakış açısıyla e, böyle bir uygulama yapmak istiyorlar. Yani iki yüz elli gram altını böyle bir şey çıkarsa emin ol kamuoyunda çok olumsuz tepkiler olur. Ancak şunu yaparlarsa normal olabilir. Arkadaşlarımızın da görüşü bu doğrultuda. Yeni açacaklar. Bir milat kursunuz. Dersiniz ki iki bin yirmi bir yılının altıncı ayından itibaren veya bu yönetmelik yayınlandıktan sonra açacaklar iki yüz elli gram altın yatıracak. Ondan sonra açacak diyebilirsiniz. Ancak bunu e, açacak, yeni açacaklar yatırmalı. Siz eski kuyumculara da bunu yaptığınız zaman e, doğru bir şey olmaz. Emlakçılara zaten yapmamışlar. Otogalericilerine yapmamışlar. Kuyumcuya niye gelince böyle bir şey? Evet, biz de talep ettik. Teminat versin. Kuyumcu olduğu belli olsun. Ama makul ve mantıklı olması lazım. Yarım kilo altın ne var diyor, iki yüz yirmi beş bin lira tutuyor diyor. Kardeşim sen emekli olsan iki yüz bin lira alacak mısın? Sen o parayı sanki çok basit görüyor bakanlıktaki yetkililer. Bunlar da çok hoş değil. O, o insanların sermayesi. Mesela bir arkadaşım Düzce'den aradı. Başkanım biz otuz senedir kuyumcuyuz. Ama işlerimiz olumsuz oldu. Yanlış işler oldu. Ticarette şey oldu. Ben şimdi iki, üç, baba mesleğim ama babam da rahmetli oldu. Ben şimdi iki kiloyla üç kiloyla çalışıyorum. Ya niye benim ekmeğimi yarım kiloyu biliyordu? Niye ekmeğimi elimden alıyor? Ben onlardan para kazanacağım. Sirkülasyonundan para kazanacak insanlar. Onun için onun sadece yeni açılacak kuyumcu olursa, bir milat konursa bu kamuoyunda da laf söz olmaz. Şimdi ne yaparlar? Dedikodu yaparlar. Onun için ticari anlamda bu yapacakları yetkililerin yüzlerine de söyledim. Bu yapacağınız uygulamanın hem başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize karşı olumsuz mesajlar verecek, kamuoyu oluşacak bir görüş oluyor. Onun için bunun mutlaka e, son derece dikkatli e, karar verilmesi lazım dedik. İnşallah tekrar toplandığımızda bizi de dinleyecekler. Biz de taleplerimizi somut hale getireceğiz. Onların da bu taleplerimizi yapacağız. Daha önce de konuşmalarımızda da söylüyorduk.
Şeyin görevi, İslamiyet'te de bu böyle. Kolay, zorlaştırmayın, kolaylaştırın diyor. Ticaret Bakanlığı'nın görevi ticaret yapanların işini zorlaştırmak mı? Hayır, kolaylaştırmak görevi. Benim ticaretimi nasıl kolaylaşacaksam bana hizmet edecek, yönlendirecek beni. Ama beni böyle e, rahatsız edecek kararlar alarak engelleyecek, beni zorlaştıracak. E, bu, bu iş doğru bir şey değil. Onun için biz e, toplandığımızda inşallah daha somut kararlar alınacağını, bunun zaten bir sürece yayılması gerektiğini, bunun iki üç ay uzatılması gerektiğini de önerdik biz. Bu çalıştaylarımızı yapalım, net ortaya bir şey koyalım diye. Onlar da bu konuda olumlu görüş, düşünceleri oluşacağını tahmin ediyorum ben.
Hı hı. Başkanım, bir de bu e, metrekare ile ilgili olarak e, özellikle sektörden e, bazı itirazlar gelmişti. Dükkanların yirmi metrekare olması kapsamında. E, bu kapsamda neler görüşüldü? Nasıl bir karar alındı?
Tabii orada da örneğin yani şey, babası rahmetli olmuş, verasetçisine kalacak dükkan. O dükkanda kuyumculuk olur mu olmaz mı otuz sene yapmış da şimdi oğluna geçince mi orada ticaret yapmayacak? Yani bir babadan oğula geçen bir veraset var. Bunun da engellenmemesi lazım. Orada da devrederse diyor. Tabii bunlar da çok akıllı yapmak lazım. Diyelim ki bir çarşı var. İçinde işi bırakanlar oldu. İkinci kişi gelemeyecek oraya. Öbürü gelemeyecek. Çarşı, o çarşının içinde on dükkan varsa, çünkü zamanında büyük böyle üç yüz metrekare, beş yüz metrekare bölüp bölüp kuyumcu yapıldılar o zaman. E şimdi onların da hakkını korumak lazım. Makul ve mantıklı sürede geçiş, geçiş süreci tanınması lazım. Yani biz yaptık bugünden itibaren üç ay sonra, altı ay sonra bu iş böyle denirse bir bakmak lazım yani sonuçta. Bu uygulamanın getireceği, zaten bu şeylerde de böyle olmuş. Emlakçılarda, otogalericilerinde. Çünkü bir müddet sonra yeniden toplanmışlar, yeniden düzenleme yapmışlar. Biz de diyoruz ki beş kere toplanacağımıza bir iki kere toplanalım. Çok düzgün olsun. Hepimizin mutabık kaldığı bir karar olsun. Bizim amacımız devletimizin aleyhinde olabilecek işlere zaten biz ta, e, istemiyoruz. Zaten bizim kendi talebimiz yani bu bahsettiğimiz İç Ticaret Genel Müdürlüğü'nün şeyi, getirdiği şey, biz Ankara Kuyumcular Odası olarak iki bin on yediden bu yana Cumhurbaşkanımıza, bütün Fuat Oktay Bey dahil Cumhurbaşkanı yardımcımıza, Süleyman Soylu'ya, Berat Albayrak Bey'e, Lütfü Elvan Bey'e, İbrahim Kalın Bey'e, Fahrettin Altun Bey'e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısına, Milliyetçi Hareket Partisi'nde e, grubunda bulunup esnafla ilgili çalışma yapanlara, AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş Bey'e, yani aklınıza gelecek herkese biz bu talebi ilettik. Biz dedik kuyumculuk yasası istiyoruz. Bizim yasamız yok. Kimin ne yaptığı belli değil dedik. Ve bunun üzerine böyle bir şey çıktı. Bizim taleplerimizi düzgün hale getireceklerine zorlaştırarak sanki bir şey varmış gibi işi biraz daha böyle dallandırıp budaklandırıp e, yapılmasını zorlaştırmak. E, bizi sanki biz onlara karşıymış gibi. Bunu talep eden Ankara Kuyumcular Odası olarak ben talep ettim. iki bin on yediden bu yana en son Lütfü Elvan Bey'e gönderdik. Fahrettin Altun Bey'e, İbrahim Kalın Bey'e gönderdik. Baktık ki kimse tınlamıyor. Esnaf Sanatkarlar Genel Müdürlüğü var. O zaten hiç esnaf ve sanatkarlara bizi götürmüş. Klimacı, çilingir, demirci, sobacı, oto tamircisi, siz kuyumcular diyor bu gruptasınız diyor. beş bin üç yüz altmış iki sayılı yasaya göre bizi Esnaf Sanatkarlar Genel Müdürlüğü kendi başımıza bir sektör olarak tanımıyor. Federasyon kurma konusunda kırk tane oda olacak. Bizim yirmi üç tane odamız var. Her ilde oda kurulamıyor. Sayı beş yüz çünkü. Çorum'da mesela beş yüz kuyumcu yok ki oda kursun. Orada herkes bir kısmı ticaret odasında, bir kısmı e, derneklerde öyle. Çok birçok ilde böyle. Yani yirmi üç ilin seksen ilden çıkartın işte en az elli altmış ilde de şey var. E, dernek var. Bunların düzeltilmesi lazım. Kim düzeltecek? Ticaret Bakanlığı düzeltecek. Kuyumculara yeni bir yasa getirecek. Yani bunlarla kuyumcularla ilgili Kuyumcular Birliği kurma çalışmamız devam ediyor. Bizim hazırladığımız var. Önümüzdeki günlerde de bu istediğimiz gibi düzgün bir hale gelsin. Akabinde de Kuyumcular Birliği çalışmamızı Ankara Kuyumcular Oda, Kuyumcular Odası olarak gündeme getireceğiz. Onun üzerinde hazırladığımız taslağı bütün il başkanlarımıza, e, illerimize göndereceğiz. Onların da ilave edecekleri, çıkaracakları varsa ilave etsinler. Sonra gene bir araya gelip somut hale getirdikten sonra Ticaret Bakanlığı'na Kuyumcular Birliği kanun taslağını verip siyaseten de görüşmeler yapıp kanun olarak çıkmasını Kuyumcular Birliği'ni canı gönülden istiyoruz biz.
Hı hı. Sayın Başkanım, şimdi şeyi sormak istiyorum. E, kuyumcu esnafımızdan en çok eleştiri e, bu teminat miktarına geliyor. beş yüz gramdı iki yüz elliye düştü. E, bununla ilgili tamamen kalkması yönünde bir e, olumlu adım gelecek mi? Siz nasıl bir elektrik aldınız görüşmede?
Bana göre benim şahsi kanaatim kesin kaldırmak zorundalar. Sadece başında da söyledim. Bunu yapacaklarsa milat korlar. Bu tarihten sonra yeni kuyumcu açacakları derlerse bu hiç olmazsa hem kamuoyunda kabul görür hem kuyumculuk sektöründe kabul görür. Mevcut kuyumculara bunu getirmesi hem siyasi Sayın Cumhurbaşkanımıza hem hükümetimize çok olumsuz yansır. Bunları, bunu da yapmaları, yapabileceklerini ben düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani yine açacaklar uygulanabilir. iki yüz elli gram.
Mevcut kuyumculara, kuyumcu olanlara bunlar uygulanmaz ve kuyumcularda altı aylık, bir yıllık bir süre tanınır. Kendisini bu yasa çerçevesine hazırlar kuyumcular arkadaşlarımızla. Siz sermaye, sermaye yok mesela. Yani biz dedik ki mesela bir kuyumcu kuyum dükkanı açarken iki, beş kilo altın olsun dedik. Dediler iki, iki kilo olur mu? Veya üç kilo. Dedik olur. iki kilo, üç kilo da olur. Yani kuyumculuğa başladı belli olsun. Fiziki olarak alsın dükkanına koysun altınını. E, o, o yok. Fizik olarak yok. Ama sarıyı doldurabilirsiniz dükkana. Sarıyı, sarı bilezikleri dolduracaksınız. İstediğiniz kadar orada sayıda on kilo, yirmi kilo doldur. Görenlerin gözü ışıltısı, parıltısı. Herkes oraya. İçeride adamın ne yaptığı belli değil. Çünkü bunlar havada bulup tavada yiyen adamlar. Yani sizin verdiğinizde o kötü niyetli kişi ama yıllardır kuyumculuk yapıyor. Amaz, amaz yok. Sermayeyle on senedir, yirmi senedir, kırk senedir yapanlar var. E peki siz bunlardan niye alıyorsun iki yüz elli gram altını? Onların ne şeyi var? Ticaret yapıyor. Biz size bizden gelip altın alın diye müracaat etmedik ki. Bizi disiplin edin. Sektörün sahibi yok dedik. Yasası yok dedik. Önüne gelen bu işi yapıyor dedik. Kimin ne yaptığı belli değil dedik. E bunları söyledik. Aa, öyle mi diyorsunuz? Biz sizden bir altın alalım da görün. Bak şimdi iyi niyetli bir bürokrat olsa bunu yapabilir mi? Nereden çıktı bu kardeş? Sen biz kendi kendi ayağımıza niye sıkalım? E gel ben müracaat edeyim. Bizim sermayemizden alın yarım kilo altın. Ya ben onu ticaret yapıyorum. Benim ticaretim. Ben para almam, para satmam, ne yaparım? Altın alır satarım. E altın elimdeki diyor ki sen sermayeden bir kısmını bana ver diyor. Peki emlakçılardan daire mi aldınız siz kardeşim? Para mı aldınız? Aynı parakendecilik yasası orada da var. Galericilerden otomobil mi aldınız? Veya para mı aldınız siz bunu? Onlardan yok. Kuyumcudan e biz bunu biz talep et, bizim talebimiz siz bu ne biliyor musunuz? Bu, bu bürokratların ha, siz böyle mi istiyordunuz? Biz size sorarız bak ne yapıyoruz size deyip hiç olmayacak bir şeyi gündeme getirerek sektörü disipline edecek, edeceklerine sektöre zorlaştırmak, kamuoyunda algıları değiştirmek, dediğim gibi hükümete, Cumhurbaşkanımıza, kuyumlar arasında infiale neden olmak. Açmış kuyumcu niye versin kardeşim?
Hı hı.
Yine açacaklara korsunuz, yılbaşında dersiniz, işte altı ay sonra dersiniz veya aç yayınlandıktan sonra dersiniz. O arkadaşlar da ona göre dükkan açar, önüne bakarak. Öbür arkadaş da der ki ya iyi, biz eski kuyumcu olduğumuz için hiç olmazsa yatırmadık. Geçmişte bize tanınan bir hak denir. Müktesep hak diye bir şey var. Herkes piyasa çıktığı zaman belli insanlar bunlardan yararlanabilir. Daha bunun da bir sürü şeyleri var. Bunun bir üç ay falan bir tolerans olması lazım. Yani bunun şu anda öyle bir Nisan'a falan diyorlar. Onun uygulanması çok zor. Yani yayınlayabilirler ama uygulamada zorluk var. İnsanlar mağdur olur.
E, dediğim gibi bakanlığın görevi bizim işlerimizi, kuyumculuk sektörünün işini kolaylaştırmak. Sanatkarlarımız var. E, buradan çoluğuna çocuğuna ekmek götürenler var. E, eleman çalıştıran da tezgahtarları var bunların insanların yanında. Tek başına çalışan nadir insan var.
Hı hı.
Siz bunları hesap etmeyip yaptığı istihdamı, e, eleman istihdamıydı, işte verdiği vergisini, bunları hiçe sayarsanız bu olacak bir şey değil yani.
E, başkanım e, peki e, söylediniz herhalde e, bir Nisan olarak mı düşünülüyor? Taslak ne zaman e, hazır olacak ve yönetmelik ne zaman? Ya?
Öyle gibi dediler, bizim algı, bize bahsedilen konuşmada geçen şeydi. Ama biz bunların hemen olabilmesinin mümkün olmadığını, bunun üç aylık bir süre tanınması olduğunu, bunun böyle yalnızdaki memura o şuraya git buraya gel tayin eder gibi olmadığını, herkesin bir yeri var, yurdu var, yani dükkanı var. Bu iş öyle değil. Zaten e, pandemi süresinde e, insanların elinde para olmadığı için e, olanların tasarruf için bir hareket oldu. E, düğünler biliyorsunuz yapılmadı. İşte Temmuz'da çıkmıştı geçen sene ama sınırlı sayıda. Kimse kimseye altın götürmedi. Şeyde de almadılar yani nişanda ve düğünde de çok alan olmadı. E, bu işlerin açılması için sizin çalıştığınız yerde sizin maaşınızı tam alacaksınız. Bakkal iş yapacak, lokantacı iş yapacak, manav yapacak. Yani turizm olacak bir hareketlilik. E, onlardan dolayı da bize de yansıyacak. Düğün yapanlar e, bize gelecek, nişan yapanlar gelecek. Yani karşılıklı bu işlerin e, bir zincirin halkasıyız biz yani. Ekonomi dediğiniz zaman sadece altın değil ki, sadece bakkal da değil, pazarcı da değil. Bunların zincirin birbirinden farklı da olsa zincirin halkalarıyız biz. O bakımdan bizim de bu ortamda bize de böyle getir iki yüz elli gram altın dedikleri zaman, yani o da dediğim gibi iki yüz yirmi beş lira, iki yüz yirmi beş bin lira yapıyor.
Hı hı.
Bu da böyle bir şey olabilir mi? Yani siz bu insanın zaten onu altın alıp satıp da ondan para kazanıyor. Yoksa altını satıp kuyumcu bir kenara yatmıyor ki. Sattığını yerine yenisini koyuyor. Bizim mesela bir sürü problemimiz var. Altın muhasebe sistemi yok. Altın iki yüz seksen liraydı iki bin yirminin başında. Bir ara biliyorsunuz iki bin yirmide Ağustos, Eylül, Ekim aylarında beş yüze kadar çıktı. Neyse yıl sonuna doğru düştü ama gene dört yüz elli civarında. Yani yüzde yüz, yüzde yetmiş altın artmış. Biz şimdi her sattığımızdan para kazanmış gibi oluyoruz. Halbuki altın muhasebe sistemi olsa dahası var. Fiş kesmek, fatura kesmek. Yani ben siz, siz bana geldiniz altın sattınız. Sizin sattığınız altını ben almam için yedi bin liradan yüksekse size diyorum ki hesap numaranızı verin, bankaya yatıracağım. Yasa böyle. Günlerden cumartesi veya sizin de şeyiniz yok. Bankada hesabınız yok.
Diyorum ki olmaz diyorum. Ben şey yapamam diyorum. Sen bana altın sattın ama ben senin hesabına yatırmak diyorum. Elden parayı veremiyorsun. Veya siz benden altın aldınız. yedi bin liradan fazla on, on beş, yirmi bin liralık. Siz benim hesabıma para yatıracaksınız. Hesap edeceğiz. Sen benim hesabıma para yatıracaksın. Ondan sonra ben sana ürünleri teslim edeceğim. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bunu yüksek tutarsınız. Bilgiler alabilirsiniz, T C'sini alabilirsiniz. Örneğin fiş kesme limiti on bin lira olmalı. İşte onun dışında fatura kesme limiti elli bin liraya çıkmalı. T C'si alınsın. Yani bizim yaptığımız işler kara paranın aklanması, terörün finansmanıyla ilgili değil. Bu işe kuyumcu açacakken insanlar kontrol edilmeli. Yani kimdir bu adam? Nasıl açıyor dükkanı? Nereden aldı bu para? Gerçi nereden buldun yasası da yok da. Hiç olmazsa o zaman sorulabilir. Ama açmışsın şimdi ben ticaret yapıyorum. Acaba kara para mı? Ya ben bir yüzük sattım, iki küp aldım. E, geliyor başı başını açıyor. Benim dükkanım var. Başörtülü hanım geliyor. Benim iki de bayan elemanım var. E, ortağım çıkıyor dışarı zaten çok durmaz. Onlar kapıyı kilitliyor. Hanımefendi başını açıyor, göğsünü açıyor, kolye küpesini takıyor. E diyor ki kamera koyun otuz gün izleyelim. Ya on günlük zaten televizyonlarda ve gazetelerde gördüğünüz kuyumcu dolandırmaları, kuyumcu hırsızlıkları, kuyumcuların kamerasında yakalanıyor. Ama siz bunu başka amaçla istiyorsanız o kayıtları son derece tehlikeli. Sektöre büyük zarar verir.
Hı hı. Başkanım son olarak şeyi sorayım. Ee, şimdi görüşmeler devam ediyor. Olumlu birkaç adım atıldı. E, istediğiniz değişiklikler olmazsa, e, sektörün isteği yönünde e, bu yönetmelik değişmezse e, sektörde nasıl zarar e, görür? E, zarar görür mü? E, kuyumcu esnafı zor duruma düşer mi?
Hiç kimse uygulamaz, e, kanunda bir işe yaramaz. Ne yapacak yani? Hepimizi gelip de kapatacak mı yani? Dükkanlarımızı mı alıp götürecek? Yapmadık. Ben yapmadım. yüz kişi, beş yüz kişi boykot etti. Yapmadı. Ne yapacak? Üç kere sonra gelip kapatacak. Tamam kapat kardeşim hadi bakalım. Hepimiz kapatırız. Onlar biz kapatmayız da. Yani dükkanı bizim kapatmamız sanki tepki veriyormuş gibi olur. Biz onu yapamayız zaten. Onlar gelip de bizi zorla ona uydun, buna uymadın derken beni kapatır, o birini kapatır. Bu imzalar kapanmaya başlar. Devletin yani o bürokratları kapatmış olur. O da e, son derece
Hı hı. Benim sorularım
ya tepki işte istediğimiz gibi çıkmadı, dükkanları kapat. Bizim böyle bir ne düşüncemiz var ne biz böyle bir şey yapabiliriz. Ancak çıkan yasa uygulanabilir olmalı. Herkesin uyabileceği, insanlara zarar vermeyeceği olmalı. O bakımdan bizim düşüncemiz bu. Bunları samimi olarak da yetkililere de anlatıyoruz hiç rahat bir şekilde.
Ümitli misiniz peki sonuçtan? Düzelecek mi? Yönetmelik sizin istediğiniz gibi olacak mı?
Yüzde doksan olacağına inanıyorum ben. Çünkü akıl ve mantık var yani. Bir işi aklen veya yasalarla da, ya yasa dediğiniz şey insanları rahatlatmak için yapılır. İnsanlara eziyet etmek için yasa olmaz ki. Yasayı yaptığınız zaman bu kuyumcunun rahat ticaret yapsın, hep söylüyorum. Ticaretini düzgün yapsın. Yanlış ticaret yapmasını engelleyelim. Bu arada ne yapalım? Devlet vergisini alsın, sistem çalışsın, aldığı belli olsun, verdiği belli olsun. Peki tüketici, tüketici de mağdur olmasın. Yani bunun üç tane şey var. Burada tüketici korunacak, sektör korunacak, devletimiz siz korunacak. Biz bunları istiyoruz. Yoksa zor bir şey değil yani, bunun anlaşılmayacak, anlatılamayacak bir tarafı da yok yani. Oturup somut böyle kaydır kuydur yapmadan, o tarafa bu tarafa evirip çevirmeden yapılsın, hiç kimse bir şey demez. Ama siz burada bunu yapıyorsun, acaba sen şu musun, onu yaptın bilmem ne misin, niyet okuyarak, aklından geçerek, konuşarak insanlar sorunları e, büyütür, sorunları çözmez.
Sayın Başkanım, benim sorularım böyle. Ee, sizin eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz esnafımıza, kuyumcu esnafımıza bir mesajınız olacak mı?
Kuyumcu esnafımız e, meslek odalarına, temsilcilerine güvensinler. İnanın biz elimizden geleni yapıyoruz. O arkadaşlarımızla da zaten genel anlamda da gelişmeler doğrultusunda her il oda başkanımız, dernek başkanımız bu sonuçları konusunda üyelerimizi bilgilendireceğiz. Biz de bilgilendireceğiz. Bütün illerdeki bilgilendirecek. Onlar da bizi izlemeye devam etsinler. Sizi de izlesinler.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. E, katıl, katıldınız, bize son bilgileri aktardınız. Söylediğimiz gibi kuyumculuk sektörünü çok yakından ilgilendiren bir yönetmelik taslağı var. Kuyumcu odaları başkanlarımızla birlikte yetkililer e, görüşmeye devam ediyor. İç Ticaret Genel Müdürümüzle geçtiğimiz günlerde önemli bir görüşme yaptılar. Bundan sonra da görünüyor ki görüşmeler bir süre daha devam edecek ve ortak noktada buluşulmaya çalışılacak. Ve bu görüşmenin ayrıntılarını bize çok değerli bir isim Ankara Kuyumcular ve Saatçiler Odası Başkanımız Sayın Hasan Çavuşculu anlattı. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere, hoşçakalın.